Ah, yeah. Ah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Yeah, sivilcelerim var ama biliyorum. Çünkü ben senin tüfeğimle haşlıyorum. Paraları sayıyorum. Elmasları gidip eve diziyorum. Diziyorum, diziyorum. Aa. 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 Hatunları kucaklayıp GTA'mı oynuyorum. Bam. Çak. Ha. Bam. Bam. La la. Of. Telefon telefon çalıyor. Diyorlar abi mahalleyi bastılar. Abi ne yapacağız diyor. Aa, gidiyorum alıp tüfeğimi mahalleye. Aa, aa, gidiyorum. Hepsini haşat ediyorum. Aa, la, brr, la, am. Oturuyorum bir yere. Cesetleri süzüyorum. Aa, aa, aa. Ya. Polis polis geliyor geliyor. Kaçıyoruz mahalleden. Gidiyoruz, saklanıyoruz camiye. Camide yatıyoruz. Namaz kılıp çıkıyoruz. Ba. Ya. Var. Am. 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 Am.
Man, shut your bitch ass up.